من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته.
Gerek ülkemizde ve gerekse dünyanın birçok yerinde anılmaya çalışılıyor. Eserleri, fikirleri, düşünceleri ele alınıyor, inceleniyor ve insanlarımıza aktarılmaya çalışılıyor. Bugün birçok aydın, din adamı, ilim adamı, sosyolog, psikolog, devlet adamı ve buna benzer birçok siyaset adamı Bediüzzaman'ın eserlerini okuyor, inceliyor, ondan istifade etmeye çalışıyor. İçinde yaşayan bizler bu değerlere sahip çıktığımız zaman barış da olacak, kardeşlik de olacak, huzur olacak, mutluluk olacaktır. Bilelim ki bu milletin kalp hastalığı zaaf-ı diyanettir. Bunu ancak takviye ile sıhhat bulabilir. Zira din hayatın hayatı, hem nuru hem esası ihya-i din ile olur bu milletin ihyası diyor Bediüzzaman Hazretleri.
Ayağa kaldıracak şey dindir. O da İslam dinidir. Bu milletin dinini zaafa uğratarak birbirine düşürdüler. Dinimizi çok iyi öğrenip, gençlerimize çok iyi öğrettiğimiz ve bunu tatbik ettiğimiz sürece Allah'ın izniyle istikbale çok büyük bir ümitle bakabiliriz. Bu çok önemli. Din-i mübin İslam'ı çok iyi anlayıp çok iyi öğretmemiz lazım. Çok iyi yaşamamız lazım. Düne kadar ben Müslümanım diyene mürteci damgası vuruyorlardı herkes. Doğru mu? Mürteci. Kim mürteci ya? Namaz kılıyor adam, mürteci. Başını örtmüş kızım benim. Okula gidiyor mürteci. Allah Allah. Bu ne ya? Bu ne? Milleti dinden de soğuttular. Fişlediler, ayrım yaptılar, şişlediler, bilmem ne yaptılar. Bir sürü film fırıldak. Ondan sonra böyle bir sıkıntı içerisinde bıraktılar.